Böyle bir video gelmiş Insta'dan.
Bulunduğu zaman dilimine selamlar. B12 kaybı yaşayan Koreli ve dolandırılan Türk Jungle.
Koçluk için ulaşabilirsiniz.
Busquets'in Türk Jungle Xenes Grand Jungle oynadığı.
<laughs> Biliyorsunuz oğlum, mal mısın? Ama kamera gelmesi koparttı harbiden. Kamera gelmiş. Yüz ses uyumu yok ya ama ya harbiden. Ben böyle daha böyle anime karakteri, böyle daha kibar tipli biri beklerdim. Hunter x Hunter'ınızı iyi siker yani. Nerede çal. Fena acımasız ya insanlar.
Ceryan yine gidik bro, güzel bahçe Kerbela. Ye tamam geldi yazdım an ve an. Bizi zenci diye çalmadılar radyolarda lan. Ben susmam devam. Herkes kan revan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela. Versüm şeker gibi şokolade marmelat. Bir lokmadan bozmaz seni, hadi al ye bak.
Anlı Dortmund Barça maçı ne olur? Barça yener. Aleykümselam.
Akılda kalır. Tipim havalı. Gecede hızlı takılmacalı. Beni yakalarsan sakın acıma canım.
Mid leveling tabii ki de. Hunter x Hunter çocuk animesidir kanka. Eğer çocuksanız seversiniz. 4 yıllık ilişkim bitti, merhaba. Aleykümselam abi. Geçmiş olsun. İzlemedim. Ananı sikeyim chat'e bakarken.
Dedim bakacağım, paso bana sarcan. Kardeşime dedim kurtar beni Berkcan.
Absenna. Absenna. Mesela niye coverlamıyoruz girişleri? Buradan girdi değil mi adamlar?
Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım.
Bir ghost işi mi var ya İlker'im?
Ben de bir hissettim bir şeyler ya. Bu skin fazla vuruyor ya. Allah'tan ilk kan eskisi gibi çok gold vermiyor ya. Bir önemi yok o yüzden. Ne göt oldum oğlum. Adam görmüyor musun? Taş gibi flash atıyor. Senin yalnız Shen'e karşı iyi olabilir ha. <coughs> Hiya Green. It's me.
When I'm quiet, I hear so many things. I'm just going to go hide.
İnmem, yükselir inmem. Hep beraber. Ben biraderim için. Biraderim. Kardeşler için. Ler için. Değil. İbab. Öyle için. Ne yapıyorsun lan Tris?
An ally has been slain. An enemy has been slain.
3.50 jungle clear.
All you know is my
Fena kötü attım bu arada clear'ı. Chat'e bakacağım diye. Ama sıkıntı yok. Lirik haritaymış yemişim ulan. Aşık verden pero.
You'll be safe with me, Green.
Aga istiyorsun da bunu. Yani.
An enemy has been slain.
Oh, Mr. Root, you almost tripped me.
Gerçi Nautilus var, yeterli.
Every time I hold my branch, I see the tree of my
Oğlum 4 stack'im yetişemiyorum adama.
An enemy has been slain.
Siz bunu yenmiyorsunuz biliyorsunuz değil mi?
When they say good night, do you think they mean it?
Öldüm bro.
You have slain an enemy.
Ha. Ha. Ha.
You bring
Hilololololololo. Gurararararara. Şirororororo.
Close your eyes so I can say hello.
Kemplerini de aldım enayinin.
Better speak yet than speak.
Ulan motivasyon. Yapmadı kondisyon. Neyse bunu alayım ya.
You have to close your eyes to open them.
Bas.
An ally has been slain.
Oo, Lee Sin bir de öldü.
Enemy has been slain.
Dive var mı bro? Adamın otağı. Dün nasıl geçti? Bayağı iyi geçti.
Has been slain.
Öğreniyorum.
Hold my branch with me for me.
Çok iyi play bak. Çok iyi. Bak geliyorum. Bekle. Ama beklemen lazım. Bekle. Senin ananın amına koyayım ben. Va ya bak. Allah'ım. Ga Rabbil alemin. Neden bütün retardları benim takımıma veriyorsun?
You have slain an enemy. Double kill.
Don't judge a flower by its bud. You.
Öl lan. Amına. Son dakika gol haberi geldi. Kupon tuttu gibi abi, sevindim amına koyayım.
An ally has been slain.
Tupac, Biggie sizin için. Beni izlediğinizi biliyorum.
And chase them. So much to learn.
Yine shorts yalan oldu. Ay amına.
To love.
Bundan sonra iyi haber yaptım, böyle sadece şöyle yapacağım. Güzel. Skin'i. Bizim 15K kemik kitle nerede ya?
These are small.
İyi lan, flash attı adam.
Hide what's inside. Or do I need to
Los Angeles. Ah! Anasını siktim Cannon Wave'in. Çok iyi hook lan. Bravo. Alet nasıl hissettiriyor? Alet güzel hissettiriyor kral. Lee SS ne oğlum? Olay ne? Olay mı var? Eyvah. Eyvah. Not eyvah. Not eyvah. It's not eyvah. <laughs> Ya yine mal mal tepkiler verdim. Not eyvah ne orospu çocuğu. İki tane shorts çıktı. Anasını siktim ya.
Ached.
Neyse bunu atarız.
Do something about it.
Abi yine havalı duruş o. Tam burayı kesip oraya koyacağım. Bir anda 25 MC olduk ha.
Stop swinging!
Tupac. Biggie Smalls sizin için. Mahallemden. Ölen iki arkadaşım için. Biri Ankara Gücü maçından sonra kavga etmişti Ankara Güçlülerle. Yolda vuruldu. Kırmızı ışıkta. Özlüyoruz seni Şakur. Atmayacağım ya dayım, senin ananı sikeyim ben.
Has been slain. Turret plating will soon fall.
Bekle ultisi bitsin.
Legendary. Ally has been slain. Double kill.
Ya Mejai'm olduğu için Mejai'yi vermemek için elimden geleni yaptım.
Legendary.
Nothing fights louder than loneliness.
Has destroyed a turret.
Tupac. Şakur.
Legendary. Your team has destroyed a turret.
Our joy will plant a smile seed.
NT. Ama Resul size demedi mi Oğuz fena yanıyor diye? Dinlemediniz. Box iyi geldi ya bana. El göz koordinasyonum yerine geldi amına koyayım. Meğersem bu yüzden kötü oynuyormuşum. Ben Fero Dildo. Window, Window, ben Fero Bingo, Rinyo, Dildo, Billboard, ben Fero Dildo.
Team has destroyed a turret.
Sinir stres iyi geldi ya valla. Böyle yeni bir amaç, insanın hayatında yeni bir amaç olması insanı motive ediyor. Böyle bir şeyde gelişmeye çalışmak falan iyi geliyor insana. Boş boş duruyormuşum. Güven açık kalırsa oynayın ya Güven. Bak sadakat puanı da geldi. 5000 sadakat puanı OPG analiz ve bir maç koçluk veriyorum.
One is a sacrifice.
Ya. Hepinizi challenger yapacağım. Önce kendin ol diyen var. Dün grup çalışması ya. Ben hop öyle gölge boksu cart curt. Hoca geliyor işte düzeltiyor falan. Öyle çok da bir şey yok.
I'll just look around for threats.
An ally has been slain.
Param var 4K. Yeah baby. Rabadon al diyenler bronz 5.
An ally has been slain.
Bunların anneme.
Has destroyed.
Rabadon al diyenler Kadim kanka. Kadim'in bir tane klibi var ya. Demir 5'e düşüyor. Lose prevented oluyor. Demir 5'ten 5 puan kaybetti diye seviniyor amına koyayım. Ona ne gülüyorum ya her gördüğümde.
Ally has been slain.
Won't look it in the eye.
Manam fena bitiyor ya.
Enemy has been slain.
I search for anything.
Şuna bak, mana dayanmıyor çara.
Oh, Mr. Beat, he almost tripped me.
Ben size Lillia'yla dünyada sayılı Lillia'lardanım bence diye dediğimde taşak geçiyordunuz. Ben diyorum ben bu çarı çok kalın oynuyorum. Yani harbi kalın yani. Bak abartmıyorum. Ben bu çarla Challenger Elo'da yani hiç kaybetmedim.
Time I hold my branch, I see the tree.
İyi jungle'lara karşı falan. Baya bilmiyorum. Herhalde movement'ları iyi atıyorum. Hızlı ya çar.
So loud.
Ama daha agresif oldu lan.
When they say good night, do you think they mean it?
Your turret has been destroyed.
Mesela kötü oynadım. Lee Sin'in ultra range'ine girmeyip kesmem lazımdı ikisini de. Bak manam yine bitti.
Your team has destroyed a turret.
Atolius biraz eşek ya.
Has been slain.
Manalı yakma yok ya, ranlayayım bura. Benim hiçbir türlü ölmemem lazım. Zaten Mejai'den gerekli damage geliyor. Öldük. Ha.
Your team has destroyed a turret. Enemy double kill. An enemy has been slain.
Drake'i pullamak lazımdı. Ama biraz takım orospu çocuğu, onu fark etmişsinizdir. I hope you guys focus up. We can lose this one. They are building MR. Takım harbi orospu çocuğu ama. Yani oynadığım oyuna bakın. Yine de zar zor kazanabiliyoruz oyunu. Yani orospu çocuğu.
Top direkt orospu çocuğu. Bot support da biraz orospu çocuğu. AD carry de rezil.
Hold my branch with my dreams.
Flash'ım var. Jungle şüpheli, jungle şüpheli. O da bak nerede duruyor bak. Bak mesela şimdi de top 2'yi veriyoruz durup dururken. Ve direkt ezik ya takım. TP'ye bak. Kule gitti, TP atıyor. Mid'i de verdik. Out makro oluyor adamlara.
Dreams are the humans produce.
Your turret has been destroyed. Your turret has been destroyed.
Bekle. Bak ultiyi kime atıyor bak.
Has been slain. Enemy has been slain. You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Wake up. Wake up.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
How can I
Hook at adama hook. Bak adam range veriyor. Bak otistiğe bak bak. Bak ya Nautilus. Allah Allah. Çık çık. Şimdi de catch mi yediniz? La ilahe illallah. Hook at, hook at, hook at. Hook. Çıkabilir miyiz? Nash var 20 saniye.
reality?
Geliyorum geliyorum, oynayalım.
Down. An enemy has been slain.
That's why
You have slain an enemy.
Beauty of the devil's curtains desires to be real.
Killing spree. Double kill.
You dreamed until you ached.
Bitmeyecek ya.
Something about it.
Biggie okey. Digi kim amına koyayım? Varken Rabadon. Rabadon diyenler oyun bilginiz yok kanka. Boşuna bana oyun öğretmeye çalışmayın. Rabadon boş bir item. Lillia'ya almayacağım hiçbir türlü. Siz alırsınız.
My hooves are seeing pranks, but I.
An ally has been slain.
Yine öldük. Nice death. AP'nin bir önemi yok kanka, onu anlamıyorsun. Önemli olan ölmemem. Adamları ne kadar hızlı kesmemin bir önemi yok. Şu anda hızlı kesiyorum zaten. Rabadon almam hiçbir türlü hızlandırmayacak.
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain. Your team has destroyed a unstoppable. Triple kill. Quadra kill.
GG.
Ace. Your team has destroyed a turret. Killing spree.